Günaydın arkadaşlar. Nice'den herkese sevgiler, selamlar. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba. Otelimden ayrılıyorum. Şimdi Airport Nice Côte d'Azur'a gideceğim. Yani Nice Havalimanı'na. Oradan otobüsüm Marsilya'ya iki saatlik bir otobüs yolculuğu yapacağım. Ee, şehir merkezinde terminal yok, otogar yok. Otogar Nice Havalimanı'nda. Benim otelim Nice Ville'ye, yani tren garına oldukça yakın. yirmi metre filan. Ama ben tren kullanmayacağım havalimanına giderken. Yürüyerek sahilden gideceğim. O meşhur İngiliz yolunu yürüyeceğim. Tren de gidiyor havalimanına. altı euro arkadaşlar. Nice'de hava muhteşem. İnsanlar kahvaltı yapıyor. Ben otelimde oldukça iyi bir kahvaltı yaptım. Böyle donutlar, sandviçler çok güzel. Ben otelde çay da vardı, kahve de vardı. Kahve de içtim, çay da içtim. Gayet güzel bir kahvaltı yaptım. Nice günün her saatinde çok canlı bir şehir. Ana caddeden ayrıldım, şöyle ara sokakları keşfedeyim biraz. Nice'de çok güzel pastaneler var. Karşımdaki pastane Boulangerie, Patisserie, Biscuiterie, pasta, bisküvi. Harika pastalar var Fransa'da. Çeşit çeşit makaronlar var. Yolumun üzerinde bir manava rastladım. Domates üç euro. Mandalin üç euro. Genelde üç euro. Kaki, kaki bizim Trabzon hurması mı acaba? Evet. Bizim Trabzon hurması kaki. dört euro. Elma iki euro. Arap kardeşlerimizin işlettiği şarküteri, buçeri kasaplar var böyle. Çok güzel.
Kuzu budu galiba. on altı euro kilosu. Kuzu budu. Hello. Selam. Fransa Nice'deki Arap kardeşlerimiz gerçekten çok sıcakkanlı. Hemen karşılık verip diyalog kuruyorlar. Ünlü İngiliz yolundayım. Havalimanı çok yakın, hemen karşımda. Uçaklar havalimanına iniş yapıyor. Bu şekilde yakın bir plandan çekim yapabiliyorsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba. Ünlü Rul plajındayım. Nice'de Rul plajındayım. Ocağın son günleri ve ben denize giriyorum. Karşıda Nice Kalesi. İki gün önce oraya tırmanmıştım. Muhteşem görüntüler arkadaşlar. Fransız Rivierası'nda, Fransa'nın incisi Nice'teyim. Bugün Nice'te son günüm. Marsilya'ya geçeceğim. Çocuğu uyardım. Az önce ta dalgalar oraya kadar gidiyor, ıslatıyor. O yüzden eşyalarını biraz yukarıya çıkarmasını istedim. Çok dalgalı bir gün ama muhteşem bir plaj. Dalgalar geliyor ta duvarın oraya kadar ıslatabiliyor. Farkında olmadan bilmeyenler ıslanabiliyor. Çocuk şimdi denize girecek. O yüzden uyardım. Ocak ayının son günlerinde Fransız Rivierası'nın incisi Nice'te denize girdim. Şimdi ünlü İngiliz yolunda yürüyorum. Rul plajındaki ünlü İngiliz yolu günün her saatinde çok canlı, çok hareketli. Karşımda Nice'in sembolü mavi sandalye. Buradan üç boyutlu gibi gözüküyor. Aslında iki boyutlu bir heykel. Şimdi yakından daha iyi anlayacaksınız. Uzaktan üç boyutlu gibi gözüken mavi sandalye, bakın aslında iki boyutlu.
Ünlü İngiliz yolundan, Rul plajındaki İngiliz yolundan karşıdaki Côte d'Azur Airport, Nice havalimanına yürüyorum. Muhteşem bir manzara. Harika bir hava. Nice'de çok güzel bir gün. Nice tam bir bisikletçi şehri. Fransa Nice'de çok güzel vintage pastaneler var. Nice havalimanının olduğu bölgedeyim. İki gün önce şu karşı tepelerde böyle koyları izleyerek tarihi bir ortaçağ köyüne yürüyüş yapmıştım, Eze köyüne. Muhteşem koylar var. Nice Monaco arası. Côte d'Azur Nice Airport Terminal bire geldim. BlaBlaCar otobüs şirketinin benim e-mailime gönderdiği adres burası. Umarım doğru olur. Şimdi iyice netleştirmem lazım ki saat dörtte Marsilya'ya geçeceğim. Nice havalimanı küçük ama şık bir havalimanı. Gelmişken havalimanının içinde çekeyim dedim. Görevliye BlaBlaCar otobüsünün nereden kalktığını sordum, bana söyledi. Şimdi o otobüs kalkış noktasını gidip gözlemleyeceğim. Çünkü bir saat sonra Marsilya otobüsüm var. Çocuklar karşılama yapıyorlar. Pankart var ellerinde. Bir yakınlarını karşılıyorlar herhalde. Otobüs terminaline yaklaştım. Karşıda bir Nice yazısı. I love Nice. Eğer Nice'e gelirseniz hemen burası Terminal bir ve dönüyorum. Terminal birin yanında otobüs garı. Bakın buradan Flixbus ve BlaBlaCar otobüsleri karşımdan hemen kalkıyor. Ben BlaBlaCar'dan aldım bugün biletimi Marsilya'ya saat dörtte.
Tramvay da Côte d'Azur Nice havalimanına geliyor. Airport yazıyor. Tramvayla da gelebilirsiniz. Şehir merkezi ile havalimanı içindeki fiyatlar çok fark etmiyor. Ünlü Fransız tatlıları dört nokta doksan, dört buçuk, altı buçuğa kadar değişiyor fiyatlar. Sandviçler yedi euro. Pizzalar altı euro. Yani şehir merkeziyle havalimanının içinin fiyatları çok fark etmiyor. Yani uçuk bir fark yok. Havalimanının içinde makaron satan bir patisseria. İsim Ladurée. Burada fiyatlar biraz daha pahalı mı desem? Yok. sekiz makaron yirmi yedi euro. on iki makaron otuz dokuz euro. on sekiz makaron elli beş euro. Yani çok fazla pahalı değil ama çok kaliteli. on iki makaron otuz dokuz euro. Sayısına göre fiyatlar değişiyor. Kutularında ebatları değişiyor. Şu sekiz makaron yirmi yedi euro ama makaronlar çok güzel görünüyor. Çok şık bir patisseria. Ladurée Paris. Havalimanının içinde Relay diye bir market. Menü olarak bir sandviç bir de içecek sadece beş nokta doksan euro. Gerçekten harika fiyatlar. Havalimanının içindeki fiyatlarla şehir merkezindeki fiyatlar hemen hemen aynı. Değişmiyor. Havalimanında böyle bir menü aldım. Hindi sandviç, kek, kola on iki euro. Gayet, e, güzel yani havalimanı fiyatları açısından oldukça makul. Mekanda oldukça temiz. Saat dörde geliyor. Bakalım şimdi arabanın gelme vakti. Umarım bir aksilik olmaz. Burası Terminal bir, Nice'de Terminal bir havalimanı. Birinci terminal. Hemen burada da otogar var. beş, altı, yedi nolu peronlarda BlaBlaCar'ın peronları. Bir tane BlaBlaCar geldi. Umarım Marsilya'dır.
Marsilya Europort yazıyor. Bakalım bir de kaptana soralım. Avrupa'da bagajları insanlar kendileri arabaya yüklüyor. Muavin ilgilenmiyor. Şimdi Q R kodu okutup bineceğim. Bayağı arkaya atmış beni. on beş nolu koltuk bayağı arka. Sağlık olsun, iki saatlik bir seyahatim var. En arkaya atmış. En arkanın bir önü. Sağlık olsun. iki saatlik bir yolculuk.